Tekrardan merhaba arkadaşlar. Paraf Yayınları'nın e, A Y T deneme sınavının geometri sorularının ikinci kısmından tekrar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şöyle bir sorumuz var. Yukarıdaki şekilde bir köprünün yarım çember biçimindeki alt kısmında kısmının iki durumunda görüntüsü verilmiştir. Şekil birde suyun üst yüzeyinin köprünün çember kısmındaki biçimindeki kısmının en üst yüzeyine uzunluğu on sekiz metreymiş suyun yüzey, yüksekliği. Ve suyun köprünün altından görünen kısmının uzunluğu da kırk sekizmiş. kırk sekiz metre. Suyun seviyesi biraz artınca diyor, şekil ikideki gibi suyun üst yüzeyinin köprünün çember biçimindeki kısmının en üst noktasına uzaklığı on metre. Ve suyun köprünün altından görünen kısmının uzunluğu da x metre. Buna göre x kaçtır? Soru bu. Şimdi şöyle bir bakalım arkadaşlar. Sonuçta çember biçiminde olduğu için bunu böyle merkeze getireyim. Tamam. kırk sekiz santimmiş. Şurası yirmi dört. Burada yirmi dört malum. Bunu bir kiriş olarak düşünebilirsiniz. Şurası yirmi dört. Burada yirmi dört. Merkezden kirişe giden uzunluk çap olarak geçer. Peki. Burasına A santim dedim. A artı on sekiz. Burası da A artı on sekiz olur. Şurası da bir dik üçgen olacak. Sizce ne olabilir? Ee, yedi, yirmi dört ve yirmi beş olabilir. Demek ki şu vatandaş A yediymiş. Yarıçapımız da yirmi beş birimmiş. Peki. Şuradan uzattım gene merkeze. Yarıçapımız yirmi beşti. Burası da yirmi beş olacağına göre on beş kalır. Şurası da doksandı. on beş, yirmi, yirmi beş üçgeni oluşur. Kiriş gibi düşünün. Merkezden dik geldiği için kirişi ikiye bölmek zorundayız. O zaman x uzunluğumuz kaç santim çıktı? kırk santim çıktı diyerek soruyu çözeriz arkadaşlar. Peki. Şöyle bir alttaki soruya bakalım. otuz dört nolu soruya. Şimdi matematik öğretmeni Büşra Hanım aşağıdaki çizim aşamalarını verdiği soruyu öğrencilerine sormuştur. Tamam. Biz de şöyle bir şey yapalım. Bir çember çiz diyor. Şuraya arkadaşlar bir çember çizeyim. Çember üzerine eşit aralıkta altı nokta çiziniz diyor. Şöyle on iki, altı, ee, şöyle yapabilir miyiz? Öyle değil de şöyle yapsak daha güzel olur. Hatta biraz daha büyük çizeyim.
Tekrardan bir büyük bir çember. altı nokta diyelim. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Tamam. Çember çizdik. altı eşit aralıkta nokta çizdik. Bu noktaları ardışık olarak birleştir. Birleştirdik. Bir altıgenimiz oluştu. Önce en büyük alanlı bir dikdörtgen. En büyük alanlı dikdörtgen dediğimiz şey karşılıklı iki kenarı birleştirirsek oluşur. En büyük alanlı dikdörtgen bu olur arkadaşlar. Sonra da en büyük alanlı bir üçgen. En büyük alanlı bir üçgen, bunun içerisinde bir üçgen diyorsa şöyle bir üçgen çizeriz. Elde ettik. Büşra öğretmenin sorduğu sorudaki dörtgenin alanının üçgenin alanına oranı. Demek ki bu dikdörtgenin alanının üçgenin alanıyla oranını bulmamız lazım. Peki. Bizler bir kenarına A santim diyelim altıgenimizin. Şurası da A. Burası yüz yirmi, otuz otuz yüz yirmi üçgeni olur. Burası da A kök üç olur. O zaman dikdörtgenin alanı ne oldu arkadaşlar? Kısayla uzunun çarpımı A kare kök üç oldu. Peki üçgenimize bakalım. Bir kenarı A kök üç olan eşkenar üçgenimiz oluşur. En büyük. Onun alanı ne? A kök üçün karesi çarpı kök üç bölü dört. Eşkenar üçgenin alan formülü. Bir kenarının karesi çarpı kök üç bölü dört. Peki toparlayalım. A kare kök üç bölü. Burası da üç A kare kök üç bölü dört. Devam edelim. Birinci aynen kalıyor. İkincisi ters çevrilip çarpılıyor. Şu A kare kök üç ile A kare kök üç gitti. dört bölü üç kaldı arkadaşlar. Alanlar oranı dört bölü üç. Bir yanlışım yoksa. Evet. Doğru. Bir yanlışımız yoksa böyle kalıyor. A kare üç A kare kök üç bölü dört. Ters çevirdik, çarptık. Edirne şıkkı çıktı. Peki otuz beşe gelelim. Şimdi arkadaşlar otuz beş biraz zorlamış gibi geliyor bize. Ayrı ayrı düşünmemiz gerekiyor arkadaşlar. Şöyle ki ne? Şekildeki dik dairesel silindir biçimindeki tahtanın tabanına dik olan ve taban taban merkezinden geçen bir düzlemle ara kesiti kare olmaktadır. Yani şu Taban ya. Evet. Tabanla dik. Taban merkezi de şuradan geçmiyor mu? Evet. Yukarıdan, yani bunu ortadan ikiye kesiyoruz arkadaşlar. Ortadan ikiye keser isek bir kare çıkıyormuş. Ara kesiti kare çıkıyormuş. Yani kestiğiniz bıçağın yaladığı yüzey ara kesit yüzeyi. Bu da kare oluyormuş. Tamam. Şimdi kare olduğuna göre neler yapabiliriz? Diyorum ki yarıçapına R dedim. Kare olduğu için burası da iki R. Tamam. Demek ki bu silindirimizin yüksekliği iki R. Çok güzel. Şimdi bunu bıraktık. Bu bir bilgiydi. Bunu bıraktık. İkinci soruya geliyoruz şu anda. Bu silindir yontularak en büyük hacimli bir üçgen dik prizma elde edilmiştir. Şimdi bu vatandaş yontularak en büyük hacimli bir üçgen dik prizma elde edilmiş derken, şimdi bunu silelim. Yüksekliği bulduk zaten. İkinci formatta ne söyleyebilir? Şu vatandaş en büyük hacimli dediği için biraz daha güzel çizebilirim. Şöyle bir şey yapabilirim. Burası merkez. Eşkenar üçgen olarak düşünüyorum. En büyük hacimli. Şurası R. Burası da R. Şurası altmıştı malum. altmış ise burası yüz yirmidir. Merkez açıda yüz yirmi olur. otuz otuz yüz yirmi üçgeni. Mesela yarıçapa R demiştik. Bura yüz yirmi oldu. R, R, R kök üç. Demek ki bir kenarı R kök üç olan bir üçgenden bahsediyoruz. En büyük hacimli. Tamam. Bakalım neler yapabiliriz. Eşkenar üçgen olduğu için R kök üçün karesi taban alanı çarpı yüksek çarpı kök üç bölü dört. Bu tabanın alanı. Hacim soruyor. Hacim neydi? Taban alanı çarpı yükseklik. Üçgenimizin bir kenarı R kök üç oldu. Çarpı yükseklik iki R doksan altı kök üçlük bir hacme sahip olmalı. Şimdi arkadaşlar şöyle bir sorumuz var. Şununla şu gitti. Burası da üç R kare bölü, bununla da bu gitti.
iki çarpı R eşittir doksan altı. üç R küp eşittir yüz seksen, yüz doksan iki. Buradan R küp altmış dört, R eşittir dört çıkar. R dört silindirin yanal alanını soruyormuş. Şöyle yanal alanı bu. Yarıçapı dört oldu artık. Yarıçapı dört ise sekiz pi. Yüksekliği de sekiz oldu. altmış dört pi olarak karşımıza geliyor. Yalnız arkadaşlar bu soruda ben biraz şerh koyuyorum. Yani biraz sıkıntılı bir soru bence cümle olarak. Normalde bizler, bizler bir üçgenin en büyük hacimli olabilmesi için yüksekliğimiz sabit. Onun en büyük alana sahip en büyük alana sahip olabilmesi için tabanının en büyük olması lazım. Bir üçgenin, daha doğrusu dik üçgen prizma elde edilir dediği için bunun dik olması gerekiyor. Ama ben nasıl çözdüm? Eşkenar üçgen olarak çözdüm. Dik üçgen olarak düşünürsek şıklardan biri gelmiyor arkadaşlar. Bir sıkıntı oluyor yani. Tam sayı olarak gelmiyor. Bunu şu formatta eşkenar üçgen gibi düşünerek soru çıkıyor. Dolayısıyla en büyük hacimli olabilmesi için de zaten ikizkenar dik üçgen olması gerekir diyerek biz bunu bilgi olarak arkadaşlarımıza veriyoruz. Ama bu soruda soran kişi cümlenin biraz yanlışlık yapmış. Eşkenar üçgen olarak soru çıkıyor. Dik üçgen olarak çıkmıyor. Eğer çıkartan varsa deriz ki evet böyle de düşünülebilir deriz ama bu soruda bir yanlışlık var diye söyleyebiliriz. Neyse uzatmayalım. Devam edelim. otuz altıncı soru. Şekilde verilen kare biçimdeki bir kağıttan kenarlarına teğet olan bir daire kesilerek alınıyor. Şekil bir A. Sonra düzgün altıgen biçimindeki kağıttan ise A merkezli B ve C yaylı bir daire dilimi çıkartılıyor. Şurası altmış derece malum. Şunlara A santim dedim. Burası A kök üç olur. Burada A kök üç olur haliyle. Şimdi bu daire dilimi alınıyor. Tabanda bu. Bu ikisini birleştirerek bir koni elde ediyormuşuz. Tamam. Konimizi de elde edelim.
Şöyle. Şurası R merkez yarıçaplı, H yüksekli, L yarıçaplı. Bu koni elde edildiğine göre kare ve düzgün altıgen biçimindeki kağıtların kesilmeden önceki kenar uzunlukları oranı kaçtır? Tamam. Bunu A dedim. Buraya da artık yukarıdan aşağıya çizeceğim için R, R demek ki iki R'yi soruyor. Şimdi arkadaşlar bu ikisinden bu koni elde edildiğine göre benim şöyle bir şey yapmam lazım. Açı varsa arkadaşlar burası da A kök üç. Şimdi ben bunu kıvırdığım vakit L dediğim şey A kök üç santim oluyor mu? Evet, kıvırdığımız vakit oluyor. Peki hocam açı işin içindeyse şöyle bir durumumuz var. Alfa bölü üç yüz altmış R bölü L oranımız var. Açımız altmıştı. Demek ki bire altılık bir durum olmalı. R'yi bilmiyorum. L'de A kök üç hemen yazan bir bölü altı R, L'yi de A kök üç olarak yazdım. İçler dışlar yapalım. altı R eşittir A kök üç. Şimdi A'ya ne söylemeliyim? iki kök üç demeliyim ki, iki kök üç R demeliyim ki eşitlik sağlansın. Şimdi adam benden ne dedi? Kağıtların kesilmeden önceki kenar uzunlukları. Atıyorum. A yerine bunu yazabilirim. Tamam. A bölü şuraya yazalım. Hatta şuraya A bölü iki R'yi soruyorsunuz diyelim. A dediğimiz şey iki kök üç R. iki R. Bunlar gitti. iki gitti. Demek ki kök üç mü kaldı? Yanlışımız olmasın. Evet. Oldu. Şimdi kök üç var mı? Yok. Bana bunun buna oranını sormuş mu? Hayır. Bunun altında secret one var. Yani bir bölü kök üç de olabilir. bir bölü kök üç var mı? Yok ama eşleneğini almış çakal. Kök üç bölü üç olarak şıklarda var mı? Var hocam diyerek otuz altıncı soruyu A olarak söyleyebiliriz. Hemen bir sonraki sorumuza geçelim. Şöyle arkadaşlar. Şöyle bir soru. otuz yedinci sorumuz. Derya, Derya arkadaşlar. A B C dik üçgeni biçimdeki bir kağıdı G ağırlık merkezi olmak üzere B C köşelerinden makasla keserek şekil birdeki gibi iki parça ayırıyor. Şurası bir, şurası iki. Daha sonra oluşan bu parçalardan G B C üçgenini dik koordinat düzlemine B noktası orijinde, şu B noktasını orijin alıyor. Şunu ağırlık merkezini böyle alıyor. Yerleştiriyor. sekiz birimmiş, on iki birimmiş.
Buna göre G noktasının koordinatları toplamı nedir? Şimdi şöyle bir şey yapılabilir mi arkadaşlar? Benzerlikten gidelim. Ağırlık merkezi dediğine göre ben bunu böyle uzatabilirim. dört, dört olarak gelir. Şimdi ben buraya K derim. Burası iki K olur. Bunun da şeyini yaparız. E, burayı da bire iki olarak bölmek zorunda. Çünkü bu ikisi paralel. Burası dört, burası sekiz olur. Şimdi benzerlik adına da şuraya da Y diyelim. Y'si lazım bana. iki K'nın Y'ye oranı üç K'nın dörde oranı. K'lar gitti. üç Y eşittir sekiz. Y eşittir sekiz bölü üç. Tamam. Demek ki G noktasının koordinatları dörde sekiz bölü üç çıktı. Bana bunların toplamını soruyor. Hadi toplayalım. on iki artı sekiz yirmi bölü üç olarak karşımıza çıkar. Diyarbakır. otuz sekizinci sorumuz. Evet, şöyle bir bakalım. Dik koordinat düzleminde verilen bir D doğrusu eksenleri pozitif noktalarda kesmektedir. Bakın sözel bir soru. Çizmek gerekiyor. Ne anladıysam onu çizmek istiyorum. Şöyle dik koordinat sistemi alalım. Orijin. Şurası Y, şurası X. Peki. Bir D doğrusu eksenleri kesiyormuş. Şöyle bir şey olsun. D doğrumuz bu olsun. Peki eksenleri pozitif yönde kesiyor. Tamam. Analitik düzlemin birinci bölgesinde ve D doğrusunun üzerinde bulunan bir K noktası. Tamam, al. Bir tane al. Şöyle bir K noktasını doğru üzerinde on birim ötelediğimizde yine birinci bölgeye geliyormuş. Yani ben bunu niye çizdim? Ben de anlamadım. Alışkanlık diyelim. Silelim. Diyor ki bir K noktası al. Al, aldım hocam. on birim ötelediğimizde şuraya gelsin. L. Gene birinci bölgede bir L noktası oluyormuş. Doğru üzerinde. K L noktalarının apsisleri farkı. Şimdi apsis dediğimiz şey X. Bunun farkı altıymış. Bunu da böyle yaptım. Burası altıymış. Haliyle burası da sekiz olur. D doğrusunun eğimi nedir diyor. D doğrusunun eğimi dediğimiz şey şu.
Eğim açısı. Nasıldı? Sağdan geliyorsun, doğrunun üstünde kalıyordun. Saatin tersi yönde dönüyordun. Eğer bu açı darsa pozitif, genişse negatifti. Negatif sembolü, hepsi sembollü. Tamam. Bu açı dediğimiz şey şuraya geliyordu. Bu açıyla bu açı paraleldi. Tanjantını alacaktık. Tanjant alfa sekiz bölü altıdan dört bölü üç ama eksi dört bölü üç olmak zorunda arkadaşlar. Peki otuz dokuza geçelim. Şekildeki dik koordinat düzleminde verilen def eşkenar üçgeni, şu üçgen. E noktası etrafında altmış derece. Bu eşkenardı zaten. altmış derece daha döndürdüm. Bu oldu zaten. Sıkıntı yok. Paralel olur. Hiç sıkıntı yok. Burası da altı kök üç. A B C eşkenar üçgeni. Bir de şu A B C eşkenar üçgeni diyor. Tamam. Bu da altmış derece. on iki birim ötelendiğinde A, A üstüne geliyor. on iki birim ötelendiğinde demek ki şurası on iki birim eşkenar olmuş. Şurasından indirirseniz arkadaşlar altı altı altmış dereceden dolayı da burada altı kök üç olur. Demek ki şurası doğrusal. Tamam. Elde edilen şimdi şu yeşil bölgenin alanını soruyor arkadaşlar. Kesişim bölgesi. Şimdi neler yapılabilir? Şöyle bir düşünelim. Taşınalım. Şurası altmış derece. otuz otuz derece. Çok güzel. altı ise burası altı kök üç. Burası da otuz. Şurası doksan olur. Şimdi burası altı ise burası da altı olur. Simetrik olarak. Şimdi burası otuz ise burası altmış olur. Burası otuz olur. Çok güzel. Ağırlık merkezi olur gene burası. üç olur. Evet. Şurası doksan olur. Burası altmıştı. Burada altmış oldu. Burada otuz oldu. otuzun karşısı üç ise burası altı olur. Evet. Şöyle diyebiliriz. Şurası otuzdu. Burası da altmıştı. Ee, burası da otuz kaldı. Burası altmış demek ki burası da doksan olacak. otuzun karşısı üç olur. Aha da çıktı. Bak şurası otuz altmış doksan. Burada üç kök üç. üç çarpı üç kök üç bölü iki. dokuz kök üç bölü iki olacak şekilde Bursa çıkar. İnce arkadaşlar. Tamamen ince göreceksiniz. Burası altı ise burası altı. Ağırlık merkezi olur. üç olur. Burası otuz olur. Çünkü niye? Bu da eşkenar üçgen. E, doksanı var. otuz otuz. Evet. Burası altmıştı. Burada altmış oldu. otuz, altmış, yeşille bir otuz altmış doksan üçgeni çıktı.
Peki sonuncu soru. Şöyle kırkıncı soru. Diyor ki dik koordinat düzleminde verilen paralel iki doğru. Al sana paralel iki doğru. Arasına yerleştirilen en büyük alanlı dairenin en büyük alanlı daire dediği için her ikisine de teğet olacak şekilde çizilen bu dairedir. Yarıçapı R olsun. Dairenin çevresinin iki pi R olsun. En büyük alanlı karenin, en büyük alanlı kare derse bir kenarı iki R olan şuraya sıkışan bir karedir. Çevresini olan çevresine sekiz R. Bunları sadeleştirdik. Pi bölü dört olarak çıkar Edirne şıkkı. Evet. Soru güzel. A Y T olarak biraz e, seçici davranmışlar arkadaşlar. Ama bazı sıkıntılı soruları var. otuz beşinci soru sıkıntılı bir soru mesela. Ee, güzel sorular var. Trigonometri biraz ağır kaçmış. Ağır kaçmış derken soru adedi olarak biraz fazla kaçmış. Güzel soru sayılır. otuz beşte bir çelişkimiz var. Düzelterek bir şeyler yaptık. Tekrar ediyorum. Yani eğer dik üçgen olarak çözebilen varsa bana özelden ulaşabilir. Ee, derim ki evet arkadaşlar bir ufak özel bir durum vardır deriz. Kabul ederiz ama sorunun çözümü böyle çıkıyor. Bu bir hata. Bir sonraki denemelerimizde görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Kanalımı takip ederek bana yardımcı olabilirsiniz. Teşekkür ederiz arkadaşlar dinlediğiniz için. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Ders anlatım videolarımda görüşmek üzere.